Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Standoff oynayacağız arkadaşlar. Daha demin konuşamadım. Çünkü ağzımda yemek vardı. Videoyu durdurayım dedim arkadaşlar. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yarın bu Recorder live'dayız arkadaşlar. Canlı yayındayız. Bu uygulamadan live yapacağım arkadaşlar. Gelin yarın. Sabredin. Bugün yapabilirim ya da yarın yapabilirim. Oyunun sesini kısmam lazım. Beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Buradan hemen seçin. Tamamdır. Giriyoruz maça arkadaşlar. Arkadaşlar zaten bir maç atacağım. Bir maç çok uzun sürüyor. O yüzden bir maç atmam lazım arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yani güzel bir şey yazın. Benim videomla ilgili seni seviyorum falan filan bir şeyler yazın. Kalp bırakayım. Öyle seviyorum ben. Ama kötü yazanları yapmam. Bir kötü yazın. Siz yorumlarınızı sileceğim. Yorumlarınızı sileceğim kötü yazanı. Ben seni seviyorum falan filan. Onları boş ver. Yani yorumlara güzel bir şey yazın. Ya da yorumlara bir şey yazmayın. İsterseniz yazın, ben karışmam. Yazın güzel bir şey. Yazacaksanız güzel bir şey. Şuna tıkladım. Okey. Deagle desen çıktı arkadaşlar. Bir efsane bir görseniz var ya. Kaan, bu videoyu izliyorsun değil mi? İzleyeceğine eminim. Eğer atabilirsem. İzleyeceğine eminim. Bana Deagle desen çıktı. Bugün demiştin ya. Sende Deagle desen yok. O çıktı. Şimdi göstereceğim. Güzel arkadaşlar. Çok güzel. Ben buradan Kaan'a seslendim. İzleyecek bu videoyu. Kaçma. Evet. Göstereceğim Deagle desenimi. Kaan. Efsane bak. Bak. Gördün mü? Çok güzel desenim.
Kan bize gelmiştin, söylemiştin, unutmuyorum onu. Artık benim de bir Deagle desenim var. Şöyle yapınca oyuncağa benziyor bak. Tam böyle yapınca oyuncağa benziyor diyenler. Ama güzel desen. Böyle de yapınca. Bak bak. Öl. Öldürdüm onu. MP. Ne oluyor? İnternet sorunu vardır. %100 emin. Ha, şunu alayım. Bir dakika. Heh. A'da mı? Koşuyor mu? A'da adam. Okey. Bu adamları alabilir miyim? Ya ışınlanma. İnternet gidip gidip duruyor. Bak. İnternet ya. Senin yüzünden kaybettik. Ha? Videoya devam. Evet. Kıt diye ses geldi. Videoyu durdurdum sandım. Bir dakika. Ha. Oh. Şöyle bir bununla çok güzel oynuyorum. Ya bu da mal gibi ama çok güzel. Hasarları çok güzel. Bana da şimdi bu çıktı. Çok güzel desen. Bana bu çıkmıştı 2 gün sonra, yok. Evet, 2 gün sonra bu desen çıktı bana. Bugün de Deagle desen çıktı. Daha demin gösterdiğim. A'ya korum. Ya hep ben tek kalıyorum. Bim bim bim. Aha geldi. Işınlandı. İnternet ne oluyor? Caz yapma ya. Böyle abi çok caz yapıyor internet. Yapma caz biraz ya. Bir dakika. Şöyle. Bir saniye. Yine bir şey yap. Allah'ım internet gitme. Kendine gel aslanım. <laughs> İnternete gaz veriyorum. Şimdi hiç çekmez ki internet ya. Çekiyorum. Şöyle internet yere gidin şöyle. Bizim adamlar oynamayı bilmiyor. Bizim adamlar oynamayı biliyor diyenler. Ah. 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 Düşük düşük. Aha. Bir de bu desen. Bana bu sefer güzel desenler çıkmaya başlıyor. Ice cream cream cream. <laughs> Kaan beni duyuyorsan sen de video at. Bugün onunkine like atayım. Abone olayım. Oh my god. Evet arkadaşlar, yorumlara abone ol. Bana abone ol yazanlara abone olacağım. Ah öldüm. Ama hile var. Ben çıkacağım. Adamlar 1000 kişi, biz daha kaç kişiyiz arkadaşlar. Çekin bir maça daha gireceğim. Ya da yok. Bir şansımızı deneyelim. Bir maç atmayacağım. Bu maç sayılmıyor. Adamlar 1000 kişi. Bir de M4 desenim var burada. Bu sayılmıyor mu? Yasak mı bunu saymak? Bu da sayılıyor. Çok güzel bir sürü desenlerim var. Bir sürü dedim, iki tane şaka, iki tane mi ne <laughs> diyecektim ya? Dört tane mi ne ya? Aa. Kaan'da 6-8 tane desen var. <laughs> Nasıl çıkarttı? Kutu açarak çıkarttı tabi. Hıyar hıyar. Arkadaşlar çok kastığı için oynayamıyorum. Video çekiyorum ya. Ama adamlar 500 ya, 500. M24 ile oynayayım bari. Yenildik. Gari. Gari yenildik ya. Üf. Bir maç atmayacağım arkadaşlar. Şaka yaptım desem yalan olur. Şuradaki ne acaba ya? Hiç kıpırdamıyor. M24'ün dürbünü kırmızı orta. Kırmızı var ya, hiç kıpırdamıyor. Aynı hep orta orta gözüktürüyor. Aha geldim. Selamun aleyküm. M24'te daldım kardeşim. Bununla dalacağım şimdi. Eğer adamın canı azsa bununla, çoksa bununla, yok sonra öleceğim. Çok ama sıfırsa canı bununla. Ya niye daldım ki? Ah. Bak. Abi çok mu oynuyorsunuz? Ben de M24 almışım, geziyorum. Bir video 8 dakika. İki maç atsam kaç dakika olur acaba? Şu an düşünüyorum. Yorumlara yazın, bana abone ol deyin, abone olayım. Bak bir yemin edeceğim. Yemin ederim abone olacağım.
Video atacağım arkadaşlar. Yorumlara abone ol yazanlara video atacağım. Abone ol yazmışlar mı bakayım. Onlara abone olacağım. Hele video çekeceğim. Kanalıma abone ol yazın yorumlara. Ondan sonra video çekeceğim, olacağım. Videoda abone olacağım arkadaşlar. O yüzden yazın. Kaçırmayın. Kaçırmayın. Abone olacağım. Söz veriyorum. Gözüm dert etmesin. Öldüm. Hayır, o değil. Lu Isito. Lu Isito. Lu Suta. İsim nasıl acaba? Ben ismim güzel. Yenildik. Bir maç 9 dakika sürmüş. İkinci maç girelim, geliyor. Tamam. Evet, geri geldim. Ömer kardeşim geldi. Videodayım şu an. Videodayım, konuşsana.
Arkadaşlar
Videoyu çatmıyorsun.
Abidin Satndoff 2 biliyorsanız
Biliyorlar, ben söyledim.
Ben biraz sonra
Oynama şarj.
giderim annem geldiğinde.
Ömer artık video atmıyor, onu söylesene.
Arkadaşlar ben artık video yapmıyorum.
Niye diyorlar?
YouTube kanalımı bıraktım.
O zaman niye açık? Arkadaşlar eğer bu video atmazsa aboneden çıkın. Adını da
Arkadaşlar bu kanala 1300 like gelirse video atacağım.
yok. Arkadaşlar lütfen 30 like atın ve bu video çeksin. Kaç like'lı? Ömer 300 atamazlar ya.
O zaman 30 like atsınlar.
Ben sanmıyorum. 30 like. Olmaz ki, onu da atamazlar.
10 like.
10 like. Tamam, 10 like olur. Arkadaşlar 10 like atın lütfen.
10 like.
10 like'dan fazla atacağınız atın. Yargı da atın. Böyle like tuşunu ekranı kırana kadar vurun. Bam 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 diye. Vurun arkadaşlar. Acımayın telefona. <laughs> Acımayın. 10 like bir yapak hadi.
Arkadaşlar bak.
3 video Ömer 3 like ya da 4 olsun. Bunlar 3 ya da 4 atıyor bazen. Bu.
Hayır abim. Onlar gelirse sınırsız video atacağım.
Tamam arkadaşlar 10 like.
Sınırsız video.
Uf 10 like. 10 like atarsa hiç kan. Aman kan demişim. Lütfen arkadaşlar 10 like atın. Bu bir video çeksin.
Sınırsız video hem de arkadaşlar.
Sesini özlediniz.
Sınırsız video, sınırsız.
Hiç YouTube kanalını bırakmayacakmış.
Bak.
10 like gelirse eğer.
Bakın arkadaşlar siz bak.
Haydi atın haydi. Sizi seviyorum hadi. Ben de bırakırım ha 10 like gelmezse bu videoya.
Video çekiyorum. Video çekiyorum ben ya. Kaç dakika video çekeceğim biliyor musunuz? 50 dakika, 50.
50 dakika video çekecekmiş.
Aha.
Bence ben inanmıyorum.
Ya, inan bana. 50 dakika, 50.
Arkadaşlar 50 dakika. Hemen abone olun ve like atın. Lütfen.
Dedesi
Abone olacaksanız olun, olmayacaksanız olmayın.
bak bu kanala bir like gelirse bir tane video atacağım.
Drrr. Hadi kaç.
Bunlar gelirse sınırsız video.
Ya atarsın.
Aha.
Arkadaşlar 10 like atarsınız. Ben size güveniyorum. Siz de bize güvenin. Brawl Bekir ailesi değil. Ben çok çalıyorum. Ferdet ailesi falan filandan. Dolunay yar bu gece aranıyor. Şu an videoya 500 dakikalık video atacağım. Şaka. Ömer 50. Oha! Flash'ı gördün mü? Bak böyle gitti. Attım. Böyle böyle böyle. Şuraya çıktı. Ta şuraya. Şunun üstüne çıktı. Flash. Flash'ı.
Kamera var lan.
Kani. Hani kamera? Aha kamera var hakikaten.
Hı hı.
Sen lan mı dedim?
O dedim ha o.
Lan. Lan anladım.
Ben ne dedim? Ben ne dedim?
O dedim.
Oo, ay bayraktı içinde vatanın bayraktı dur Mehmet'ler. Ne tutun? Dur Mehmet'ler. Dur köpekler ah. Ay bayraktı içinde vatanın bayraktı dur köpekler. Ne tutun?
Ömer ne diyorsun ya, anlamıyorum.
Bu kanala 10.000 like.
He.
10.000 like atarlarsa sınırsız video atacağım. 10 like atarlarsa
YouTube kanalını hiç bırakmayacağım. Video çekeceğim.
Aldım. 10 like gelirse bir tane video çekeceğim.
Oo ya.
Hı hı. Hadi.
Yok, kabul etmiyorum.
Hadi bir şey diyeceğim. Biraz gelirse
Ömer video çekersen bol para kazanın ha.
Hadi.
Bir sürü para kazan.
Hadi bir şey diyeceğim. 1000 like, benim 1000 like olana kadar video atacağım.
Helal.
Aha, sınırsız atacağım.
Hadi yükle o zaman AZ Recorder falan filan. Mobizen.
Yarın ama.
Ne zaman yükleyeceksin?
Yarın.
Tamam, yarın video atacakmış Ömer.
Arkadaşlar ona da like atmazsanız vallahi de hiç video çekmem hiç.
Arkadaşlar Ömer yarın video atacak. Eğer o videoya 2 like yok
Bitti mi?
5 like gelirse 5 like
Yok. Onlar olsun.
10 like gelirse o videoya Ömer çektiği kadar çekecek. Ömer'in huyu hiç bitmeyecek. Değil mi lan Ömer?
Hiç.
Hiç hem de.
Sabaha kadar, karanlığa kadar video çekeceğim.
Ömer yalan etme bak.
Hadi bak bir şey diyeceğim.
Ben inanmıyorum. Karanlığa kadar kim video çeker? O zaman 80 bine dakika olur. Yüzlerde falan filan. 80'lerde. Beni de arkadaş ekleyebilirsiniz. Adım GS Bekir Baba. Yok. GS Bekir Pro mu ne?
Babamın telefonundan tafuf.
Fafuf ne lan?
Fafa fafa.
Hafa fafa ne lan?
Fa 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 fa.
Böyle kırmızı bir şey bak. Dikkat edin şuraya. Kırmızı bir ananı. Hayır ölmeyeyim. AKM'yi yine kaybetmeyeyim. Havada. Havada. Duvara. Duvarı öptüm havadan. Ne diyorum lan? Hadi lan acıdım size AVM ile dalıyor. Noblar lan bunlar. AVM ile öldüreceğim hepsini. Bam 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 yapacağım adamlara.
Yapma.
Acı bir tane.
Ömer döver. Ömer. O bir şeyime gelsin. Gözüme göt. Gözüme göt. Aman gözüme.
Yoksa video da atma.
Gözüme. Yanlışlıkla dediğim için özür dilerim. Ben gözüme diyecektim. Gözüme geldi. Gözüme gelirsin. Sen de dört canlı adam. Ah öldüm. Ömer onu sana bir atarım var ya. Bir bulun kendini Ankara'da bulun. Şuna bak ne yapar. Ana ekran yapabilsem videoya. Bir deneyeyim arkadaşlar yapmayı. Evet arkadaşlar yapamadım. Hem var mı ki bunda bilmiyorum. Araştırdım yok. Çünkü bulamadığım için yapamadım dedim. Ha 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 ha. Huh. Ölme lan, ölme lan, ölme lan. Lan bir saatte adam vuruyorsun. Nasıl bir oyuncusun sen? Öldüm. Kırış kırış kırış. Artık bunu da bombayla çözemem. Ah ah elim. Dostan ne adam? Bom. Evet arkadaşlar videomuzun son dakikalarına geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dün orada adam varmış. Bir vuruyormuşum adama. Headshot çekiyormuşum, adam ölüyormuş. Headshot çektiğinde herkes ölür. Bir tek Allah ölmez.
Hayır. Tabanın üstüne basarsam
Bir dakika.
top video çekerim ha.
Neyin? Neyin üstüne basarsın?
Tabanın üstüne. Çok video atarım.
Şaban'ın. Ya he he.
Tabanın kafasına basarsam.
Ver lan.
Basayım mı?
Bas. Al. At. Ben de bastım. Al bastım. Bunu video at. YouTube kanalımı bırakmayacağım arkadaşlar ben hiç. 20 abone olacağım. Lütfen 2 abone kaldım. Siz de benim kanalıma abone, eğer benim kanalıma abone olacaksınız. Arkadaşlar sonra yoruma abone oldum, bana da abone ol yazacaksınız. Sonra ben de sizin yorumlarınızı okuyup video çekeceğim. Size abone olacağım. Anladınız mı? Bence anlamlıdı. Ama diğeri dediğimi hiçbir şey anlamadı. Şöyle dedim bak. Abone ol yazın yorumlara. Neyse boş ver.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bir sorun olmuştu, hemen başardım, yaptım, geldim. Oyundan atma ve donma sorununu çözemedim. Arkadaşlar PUBG Mobile videosunu özlediniz mi? Evet, artık atamayacağım arkadaşlar. Niye atamayacağım söyleyin bir. Çünkü beni hep oyundan atıyor. Geekstol'dan yaptım. Araştırdım. Yapamadım. Yakar. İçim yakar. Yanar. İçim yanar. Adamın elinde silah yok. Silahsız nasıl öldürüyor adamı? Donduroşlar çıktı. Ay, kaç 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 lan. Hı. Yerden kahına ya sen de hani yapıvan. Baga girdim. Seni baga girdirdim. Londra şeyler böyle böyle. Evet arkadaşlar, videomuzun son dakikalarına geldik. Yok, bitirmeyeceğim videoyu. Öyle duracağım. AFK olacağım. Bakayım arkadaşlar. Onlar ölüp ben sona kalmayı deneyeceğim. Evet arkadaşlar, bir vakak. Ben sizi uğraştırmayacağım ben. Ben öldüm ya. Adam bir kişi ya. O kaldı sona. Ben kalmayı denerken o kaldı. Öldü. Bir daha deneyeceğim. Bu oda olmazsa devam edeceğim ben. Bomba bendeymiş, güzel. Ya yine ben öldüm arkadaşlar. Son kez bir daha deneyeceğim. Bu da olsa, bu da olmazsa daha yapmayacağım. Son denemem. Bu sefer bekledim mi sizi? Yok. Ben sizi seviyorum, bekle. Evet arkadaşlar. Vazgeçtim, yapmayacağım. Bir oynayışımı görün benim. Dedim. Kaç dakika video? Oh my god. 23 dakika video attım sizin için arkadaşlar. Çok yorgunum. Yatacağım zaten bir videodan sonra. Yayını yarın yapacağım. Çünkü yatacağım bugün.
İşte yatıyorum. Ah uyandım. Arkadaşlar video devam ediyormuş. Kaç dakika olmuş video? Bir dakika. Adam orada ya. Abi adamlar yeniliyor muyuz? Bize mi öyle geliyor? Bize mi derken bana mı öyle geliyor? Abi ya. Yanlışlıkla Deagle aldım. Nı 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 nı. Arkadaşlar bir daha mı denesem? Yok ya denemeyeyim. Bir pro oynayışımı gör. Sonra birden ölüyormuşum. Buraya AFK geliyormuş, beni öldürüyormuş. Ne gülerim ha. Ama hile. Hile kardeş. Ah bacağım kırıldı kardeş. <laughs> Oy oy oy. Kibar leblebi. Nereli oluyor hayatta? Bir köfte buldum hayatta. Birden adam gülmüş. Şöyle rastgele sıkmışım. Birden adam gelip ölüyormuş. Ne gülemem. Tırrrr, oraya pusmuş. Sanki adam öldürmüş. Leblebi. Dolanıyor yor. Evet arkadaşlar ben geliyorum. Evet geri geldim. Keşke hep alsaydım. Evet son kez deneyeceğim arkadaşlar. Bu son denemem. Arkadaşlar olmuştu. Ya öf ya. Öldüm ya. Yapmayayım mı bir daha? Tamam yapmayacağım. Yok ya yapacağım. Şunu koklayın hele. Kokla. Yapın. Ya koku gelmiyor size. Doğru ya. Size koku gelmiyor. Oh mis gibi kokuyor be. Öldüm. Ah ne oldu? Oyun. Oyun kastı. Bir dakika arkadaşlar. Oyun kasma. Evet arkadaşlar geri geldim. Sorun çözüldü. İşlem. Ya adama bir kez bile vuramadım. Nasıl bir bu? Gel buraya. Bir Ben o adamı öldüremedim mi? Daha adam vuramıyorum be ya. Ben noobum arkadaşlar. Ben noobum. Sizin için 27-15 dakika video atıyorum. Şarjınız bitecek bence eminim. Arkadaşım. Savaşmak var. Affetmek yok. Hadi bakayım. Adam olacaksın. Adam oldun mu lan? Hı? Adam öldünüz mü? Adam öldünüz mü? Oldunuz mu adama? Hı? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. <coughs> Bir videoda da görüşürüz. Bye bye. Bye bye.